Evet, aracımız Doblo. Bir tane turbo hortumu patlamış burada. Turbo hortumu patlayan araçlarda çekiş düşüklüğü olur. Siyah duman atma olur. Bu siyah duman atma neticesinde de partikül tıkanır. Arkadaşlar, yeni boruyu değiştirdiğimizde, arabayı jenerasyon yaptığımızda araba düzelir. Partikül iptal etmeye gerek yok. Eğer bir araçta partikül tıkanıyorsa önce neden tıkandığını sebebi araştırmalı. Bu araçta tıkanmasının sebebi gördüğünüz gibi burada bir tane hortumumuz var. Hortumumuz patlamış. Abimiz de tam Malatya'dan gelmiş. Doğru mu abi?
Abi Malatya'dan geldim. Yani sadece insanları kazıklamak ve parasını almak. Bana dediler ki direkt ben partikül.
Bulamadılar mı bir tane?
50 yeri gezdim. Beyinciden tut turbocudan tıkanmış da yani temizlemesine gerek var mıydı?
Yok, partikülün tıkanmış ama. Hortum patladığı için tıkanmış.
Aynen yazdı değil mi yani partikülü temizledi, beyine tekrar sıfırladı, AdBlue'yu iptal etti.
Evet.
Sadece hortum yüzünden.
Evet.
Hortumu bulsaydı hiçbir şey gerek yoktu.
Şimdi partikülü boşalttınız. Araba siyah duman atmaya başlayınca anladılar ki bu arabada bir problem var.
Aynen.
Bize geldi abi bu siyah duman atıyor. Baktık ki hortumu patlak, siyah dumanı bundan atıyormuş.
Aynen.
Yani bu işleri yaparken genelde hep tersten ilerliyoruz. Ana nedeni bulmaktansa sorun neyse onu değiştiriyoruz. Sonra bakıyoruz başka sorun ne? Ha bir de ona bakalım, bir de ona bakalım. Bu şekilde ilerlendiğinde sonuç böyle oluyor.
Çaresi yok.
Ne? Siyah dumanı.
Şu duman.
Niye?
Bak tam sabah motorcudan geldim ha.
He, siyah dumanın çağrı.
Abi dedi sonra dedi bitti sen işte araba sürekli siyah duman. Ya arkadaşım nasıl çıkar ben bu arabayı satamam da. Kimseye derdimi de anlatamam.
Ya şey gibi, tren gibiydi araba.
He. Evet yok diyor sen partikülü iptal ettin diye siyah duman da bir daha da gitmez artık öyle kaldı diyor.
Evet. Şimdi arabamızda ufacık bir hortumdan efendim çekiş düşüklüğü vardı. Siyah duman vardı. Bir de hortum patladığı için ses vardı. Bir hortumla bu üç şikayette gitmiş oldu. Doğru mu abi?
Evet.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Allah razı olsun.